Kurumsal yönetişim videomuzda temel konuları irdelemek amacıyla hissedarları homojen bir grup olarak ele almıştık. Bu videomuzda ise pratikte neredeyse bütün firmaların ciddi bir hisse bloğuna sahip en az bir hissedarı olduğu gerçeğini ve bunun sonuçlarını ele almak istiyorum. Başka bir deyişle bir firma ne kadar piyasa merkezli büyürse büyüsün, çoğu zaman çok sayıda atomik yani sıfıra yakın hisse oranına sahip hissedarın yanında yöneticileri kontrolü veya etkisi altına alabilecek paya sahip en az bir blok hissedara sahip oluyor. Blok hissedarların evrensel bir tanımı bulunmamaktadır. ABD gibi piyasa merkezli finansmanın hakim olduğu ülkelerde %5, hatta kimi durumlarda bu seviyenin çok altında paya sahip hissedarlar bile dikkate alınmakta ve firmaların kaderini değiştirebilmektedir. Örneğin Nelson Peltz adlı aktivist yatırımcının yönettiği fon, dünyanın en büyük kimyasal firmalarından olan DuPont'ta sadece %2,9 hisse oranına sahip olmasına rağmen 2015 yılında o zamanki CEO Alan Coleman'a şirketi ikiye bölmeleri gerektiği konusunda öneride bulunmuş. Dirençle karşılaşınca da takip eden yönetim kurulu seçimlerinde yönetimin adaylarının karşısına kendi adaylarını koymuştur. Diğer hissedarların oyunu kapmak için verdiği vekalet savaşını hezimetle kaybetmesine rağmen Peltz'in muhalif tutumu hissedarlar arasında bir farkındalık yaratmış ve CEO kısa bir süre sonra görevden alınmıştır. Sonrasında da DuPont önce diğer bir kimya devi olan Dow ile birleşmiş ve çok geçmeden yeni şirket Peltz'in önerdiği doğrultuda 3 ayrı şirkete bölünmüştür. Neden özellikle %5 dediğimi merak etmiş olabilirsiniz. Çünkü ABD'de blok hissedarları tanımlarken %5 yaygın olarak kullanılmaktadır. Bunun nedeni de bu seviyeye ulaşan hissedarların bunu SEC'ye bildirme yani yasal olarak kendilerini ifşa etme zorunluluğu bulunmaktadır. Konusu açılmışken %5 tanımını kullanan ve blok hissedarlar konusunda önde gelen bir çalışma, hisse dağılımının en yayılmış olduğu varsayılan ABD'de bile borsaya kote ve rastgele seçilmiş bir örneklemdeki firmaların %96'sının en az bir blok hissedara sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Bu da blok hissedar varlığının dünya genelinde ne kadar yaygın olduğunu görmemiz açısından çarpıcı bir sonuç. Bir not daha düşmekte fayda var. Birçok durumda yüzdesel pay oranından ziyade hisseye ne kadar para yatırdığınız önemlidir. Peltz örneğinde olduğu gibi Firmanın stratejik kararlarına bir etki söz konusu ise para birimi cinsinden ölçüm doğrudur. Nitekim Peltz'in yönettiği fonun DuPont hisse değeri de yüzde olarak az görünse de dolar bazında 1,7 milyar dolara, yani en değerli şirketlerce bile azımsanmayacak bir değere sahip olduğu için bu kadar etki yaratabildi diyebiliriz. Kurumsal yönetişimle ilgili araştırmaların büyük bir kısmı mülkiyet ve kontrolün daha çok ayrıştığı Anglo-Sakson ülkelerine ve bu ülkelerdeki büyük ölçekli şirketlere odaklanır. Ben de bu videoda bu tür şirketlerin konu edildiği araştırmalardan söz etmek istiyorum. İlk dönem makaleler bu şirketlerin önemsiz oranlarda payı olan profesyonel yöneticilerin kontrolüne geçerek çoğunlukla onların bireysel menfaatlerine uygun yönetildiği kaygısıyla yazılmıştır. Diğer bir deyişle blok hissedarların olmadığı veya tamamen pasif olduğu varsayılmıştır. Halbuki daha önce belirttiğim gibi devasa şirketlerin bile en az bir büyük ve gerektiğinde yönetişimde aktif rol oynayabilen hissedarı bulunmaktadır. Blok hissedar eğer kendisi veya temsilcisi firma yönetiminde veya YK'sında değilse kurumsal yönetişimde etkili olmak için iki tür strateji uygulayabilir. Birincisi, bir yanlış veya eksiklik gördüğünde düzeltmek için ses çıkarmak ve değişime ön ayak olmak. Bu kapsamda firma yönetimiyle veya YK'sı ile proaktif olarak özel görüşmeler yapmak, yanlışta ısrar edilirse kamuoyu önünde eleştirmek, yıllık genel kurul toplantısında yönetime zorlayıcı sorular yöneltmek, toplantıda ele alınacak ve oylanacak öneriler yapmak, YK üyesi seçimlerinde ve diğer önemli kararlarla ilgili oylamalarda yönetimin aleyhine oy kullanmak, bu yönde hayır oyu kullan kampanyaları yürütmek ve hatta karşıt aday ve öneriler sunmak ve oy çokluğunu toplamak için vekalet savaşları yürütmek kullandıkları başlıca taktiklerdir. İkinci strateji ise çıkış tehdidini sıcak tutmak ve değer kaybı kaçınılmazsa hisseden çıkmak. Bu videoda daha ilginç bulduğum ve hissedar aktivizmi olarak adlandırılan ilk stratejiye odaklanmak istiyorum. Nasıl ki ülke vatandaşları ve STK'lar arasından zaman zaman hükümet politikalarında spesifik veya genel değişiklikler talep eden politik aktivistler ortaya çıkar, hissedarlar arasından da şirket yönetiminde veya politikalarında değişim talebiyle ortaya çıkan aktivistler görürüz. Bu aktivistler genellikle blok hissedarlar arasından çıkmaktadır. Hissedar aktivistler öncelikle bireysel hissedar dini örgüt veya diğer profesyonel olmayan hissedar grupları ve kurumsal hissedar veya koordine olmuş hissedar grupları olarak ikiye ayrılabilir. Akademik çalışmalar çoğunlukla kurumsal hissedar aktivizmine odaklanmaktadır. Bu hem bireysel aktivistlerin genelde daha etkisiz olması, örneğin daha az oy toplayabilmesi, hem de veri olanağı sunmamalarından kaynaklanır. Kurumsal aktivistleri de emeklilik fonları ve serbest fonlar olarak iki gruba ayırabiliriz. 80'lerin ikinci yarısından itibaren ivme kazanan hissedar aktivizmine emeklilik fonları, özellikle de kamu emeklilik fonları öncülük etmiştir. Özel emeklilik fonları ve yatırım fonları bu bağlamda pek öne çıkmamakta ve pasif olarak sınıflandırılmaktadır. Bunun nedeni de kendilerinin veya bağlı oldukları finans kuruluşlarının firma ile aktif ticari ilişkisinin bulunması veya böyle bir ihtimalin her zaman olması, dolayısıyla da firma yönetimiyle ters düşmeme kaygısı olabilir. Ayrıca kısa vadeli ve çeşitlilik esaslı yatırım stratejisi izleyen fonlar için aktivizm zaten söz konusu değildir. Ve kötü performans bekleniyorsa Wall Street Walk olarak da etiketlenen çıkış temel stratejidir. Kamu emeklilik fonları da genellikle firma yönetimiyle dostane bir ilişki içinde olmaya gayret eder ve taleplerini ilk etapta özel iletişim kanallarıyla iletir. Çoğunlukla da olumlu bir sonuç elde ederler. Örneğin bir çalışmaya göre ABD'nin en önde gelen emeklilik fonlarından biri hedefledikleri firmalarla kurdukları özel iletişim sonucu her 4 talepten yaklaşık 3'ü için herhangi bir kamu aydınlatmasına veya oylamaya gerek olmadan anlaşma sağlamıştır. Fonun oylamaya giden talepleri de dahil edilince 43 talebinden sadece biri için orta yol bulunamamıştır. Fakat her ne kadar talepleri karşılık bulsa da emeklilik fonlarının firma performansına veya değerine ortalama etkisinin genelde ne iyi ne de kötü, yani önemsiz olduğu bulunmaktadır. Bu da yüksek ihtimalle bu fonların karşılaştığı yapısal, düzenleyici ve politik kısıtlamalardan kaynaklanmaktadır. Tam da bu noktada 21. yüzyılın aktivistleri olarak adlandırabileceğimiz serbest fonlar bayrağı devralmaktadır. Çünkü bu fonlar emeklilik fonlarının aksine bahsi geçen kısıtlamalardan muaftırlar ve bu sayede özgür ve daha yetkin aktivistler olmayı başarırlar. Muaftırlar çünkü serbest fonlar Kamuya değil sadece zengin bireysel yatırımcılara ve kurumsal yatırımcılara açık özel yatırım şirketleridir. Bu yüzden de diğer fonları kısıtlayan regülasyonlara genellikle tabi değildirler. Bu sayede portföy çeşitliliği gibi bir gündemleri olmadığı gibi kaldıraç ve türev ürünler kullanarak devasa bir firmada bile yönetim dahil herkesin dikkatini çekecek bir pozisyon oluşturabilirler. Ek olarak diğer fonlar gibi yatırımcılarına ödetebildikleri performans ücretlerinde bir sınırlama olmadığı için piyasadaki en yetenekli yatırım uzmanlarını fon yöneticisi olarak çekebilmektedirler. Peki serbest fonlar bu özgürlüğün ve yetkinliğin hakkını veriyorlar mı? En azından aktivist olarak evet. Hatta bu konudaki akademik literatürün güçlü bir evet cevabı verdiğini söyleyebiliriz. Örneğin serbest fon aktivizmi ile ilgili önde gelen makalelerden biri olan Brav ve diğerleri bu fonların hedeflediği firmaların hissesinde hedefleme duyurulmadan 20 gün öncesi ve duyurulduktan 20 gün sonrası arasında %7 ila 8 civarı bir anormal diğer etkilerden arındırılmış değer artışı kaydetmiştir. Ek olarak bu artışın söz konusu serbest fonun arzuladığı sonuca ulaştığı durumlarda kalıcı olduğunu tespit etmiştir. Aktivist fonlar genellikle mülkiyet kontrol ayrışmasından kaynaklı vekalet problemi adı verilen problemin ciddi boyutlarda olduğu firmaları hedefliyorlar. Örneğin yine Brav ve diğerlerine göre serbest fonlar nakit akışları ve muhasebe getirileri görece daha yüksek ama aynı zamanda kar payı oranları daha düşük olan, CEO'larına daha yüksek ödemeler yapan, firma ölçeğinin daha küçük ve kurumsal yatırımcı payının daha yüksek olduğu firmaları hedefliyor. Hedeflenen spesifik konulara bakacak olursak, aktivist fonların en çok önemsediği konulardan biri hedef firmayı mevcut yönetiminin rızası dışında satın almak isteyen taliplilere karşı kaleyi savunma mekanizmaları gelmektedir. Bu mekanizmaları kullanarak gelebilecek cazip tekliflerin önünü tıkayan firmalar hissedar aktivistler tarafından sıklıkla hedef alınmaktadır. Kurumsal kontrol piyasası videomuzda özellikle de kötü veya yetkin olmayan yönetim yüzünden potansiyelin altında fiyatlanan firmaların maruz kaldığı ele geçirme girişimlerinden bahsetmiştik. İşte aktivistler mevcut CEO'nun koltuğunu kontrol piyasasının bu tehditlerinden koruyan, kötü performansa rağmen Tabiri caizse firmaya kazık çakmasını sağlayabilen etkili savunma mekanizmalarının ortadan kaldırılması için hedef firmaya baskı yapar. Söz konusu mekanizmaların detaylı incelemesini ve firma değerine olan etkilerini bir başka videoya saklayalım. Aktivistlerin hedef aldığı diğer önemli başlıklar arasında da genel kurul ve oylama sistemi, yönetim kurulu üyelerinin belirlenmesi, ödemeleri, toplantı katılımları, çeşitliliği ve en önemlisi de bağımsızlığı, yönetici ödeme kontratları, CEO'ya YK başkanlığı engeli, muhasebe denetimi bulunmaktadır. Son olarak fon türleri bazında bir ayrım yapılabilir. Aktivist emeklilik fonları çoğunlukla firmadaki kurumsal yönetişim özelindeki sorunların yanı sıra çevresel ve sosyal konularla ilgili, serbest fonlar ise daha genel bir yaklaşımla karlılığı arttırmaya ve potansiyel değeri ortaya çıkarmaya yönelik hedeflemeler yapmaktadır. Serbest fon aktivizminin hem ABD'de hem de dünya genelinde kalıcı olarak değer ortaya çıkardığı noktasında araştırmacılar hemfikir görünüyor. Fakat bu katma değerin kaynağı konusunda farklı bulgular söz konusu. Daha önce değindiğim makalelerinde Brav ve diğerleri değer kazancının çoğunlukla DuPont örneğinde de olduğu gibi hedef alınan firmanın fazlalıklarından kurtulduğu ve sektörel odaklanmaya gittiği stratejik değişimler sonucu ortaya çıktığını öne sürmektedir. Ayrıca takip eden bir makalelerinde bu odaklanmanın sonucu olarak inovasyon yatırımlarında sağlanan verimliliği ve kalite artışını tespit etmektedirler. Öbür taraftan diğer bazı araştırmacılar kalıcı değer artışını fonların firmanın cazip bir teklifle ele geçirilmesi için yönetime baskı yapması ve bunu başarmasına bağlamaktadır. Blok hissedarların yol açtığı sorunlara da kısaca değinelim. Birincisi, aynı sektördeki iki veya daha fazla firmada blok hisse edinerek rekabetin azalmasına neden olmak. Özellikle de kurumsal yatırım şirketlerinin artık hakim bir konuma sahip olduğu pay piyasasındaki bu gelişme ürkütücüdür. Örneğin havayolları sektörüne odaklanan bir çalışma, kurumsal yatırımcıların birkaç havayolu şirketinde blok hisse sahibi olmasının bilet fiyatlarında ciddi oranda artışa neden olduğunu tespit etmiştir. İkinci muhtemel sorun da çeşitli sektör ve firmalara portföylerinde bloklar halinde yer veren kurumsal hissedarlarla ilgilidir. Bu sektör veya firmalardan birinde kriz yaşanması durumunda kurumsal hissedarın dikkati mecburen o yöne kayacaktır.
Bu da portföydeki diğer firmalarda yöneticilerin daha rahat ve kendi çıkarları yönünde hareket etme alanı bulmalarını sağlayacaktır ve değer kaybı ile sonuçlanması muhtemeldir. Nitekim bu endişeyi doğrulayan bulgular mevcuttur. Son olarak blok hissedar özellikle de kontrolün elinde olduğu durumlarda genel hissedar çıkarlarından ziyade sadece kendi çıkarlarını gözeten kararlar alabilir veya aldırabilir. Bu her zaman toplumsal açıdan karşı çıkılması gereken bir durum değildir. Kontroldeki hissedarlar ve azınlık hissedarlar arasındaki bu ayrımı ve sonuçlarını bir diğer videoda kapsamlı ve global bakış açısıyla ele alalım.